Allah hayırlı etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı etsin, hayırlı uğurlu olsun.
Haydar Revi çok kısa ne yaptı AK Parti'de? Çok kısa olmaz çünkü 6 yıl çok büyük mücadeleler verdiniz. Bunu anlatalım, yani il başkanlığı görevine ne zaman geldiniz? Kaç dönem seçildiniz? Kaç dönem atandınız?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii öncesi de var ama 2014 20 Aralık'ta kongreyi yaptık.
Evet.
12 Aralık'ta görev verildi. 2014'ün 12 Aralık'ında 20 Aralık'ta kongreyi yaptık. İkinci kongremizi de 2018'in 25 Mart'ında yaptık. Yani Aralık ayı itibariyle 6 yılı geride bıraktık.
Evet.
6 yıl içerisinde tabii siz de takip ettiniz. Ve 5 seçim oldu. 15 Temmuz hadisesi oldu. İşte son salgın hadisesi, pandemi olayı.
Evet.
Hepsinde partimizin yapması gerekenlerde benim de bir katkım olduğu için mutluyum. Sonuçta göre
Herkesin merakı şu: Haydar Revi neden devam edemedi? Ne oldu genel merkez?
şöyle, tabii ben Salı günü genel merkeze gittiğimde orada teşkilat başkanımızla konuştuk.
Evet.
İşte teşkilatta bir görev yapmam yönünde kıymetli genel başkanımız, cumhurbaşkanımız o yönde bir talimat olmuş.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz de her zaman söylüyoruz ya, partimiz bize hangi görevi verirse onu yaparız. Şu anda partimiz teşkilatta Karadeniz bölgesinde görev yapma yönünde bir şey görevlendirmesi oldu. Görevlendirmesi oldu. İşte şimdi o görev yapacağız inşallah.
Peki bugün temayül var. Temayülde neler olacak?
Tabii temayülde tabii bir anda aday adayı sayısı arttı.
Çok aday adayı var.
Ben de takip etmeye çalıştım. Temayülde burada parti binamızda yapacağız. Toplantı salonumuzda yapacağız. Onun için İl Teşkilat Başkanlığımız planlamayı yaptı. Gruplar halinde alacağız.
Evet.
Yani pandemiden dolayı kalabalık, çok büyük bir kalabalık olmasının önüne geçmek için bölümlere ayrıldık. Bir taraftan orada tercihler, temayüle katılacakların tercihleri sorulacak.
Evet.
Diğer taraftan da bölge sorumlumuz, teşkilatlardan bölge sorumlumuz Muhammed Avcı Başkan da yüz yüze görüşmeler yapacak.
Anladım.
Bir taraftan da yüz yüze görüşmeler olacak. Evet.
Peki çok aday aday olması bir handikap mı? Veya genel merkez bir isim belirledi mi? Size paylaştı.
Şöyle, şu anda genel merkezin bir isim belirlemesi yönünde bir bilgim yok ama ben de sordum. Bu çalışmalar yapılmadan bir ismin belirlemesinin söz konusu olmayacağını söylediler. Bu anlamda temayül tek başına bir veri değil ama önemli önemli bir belirleyici özelliği var.
Evet.
Ama tek başına da belirleyecek bir durum değil. Aday adayının, hep söylerim, aday adayının fazla olması bize güç verir.
Evet.
Yani sonuçta bunun bir handikap değil, bize güç verir. İnsanlar bu göreve talip oluyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu bir handikap değil. Ama tabii işte süreçler işleyecek. İşte burada temayül yapılacak, sonra yüz yüze görüşmeler olacak, sonra belki genel merkeze gidilecek. Orada sayının bire indirilmesi için gayret gösterecek genel merkezimiz. Ama geçmişte de söyledim, bu her zaman tek adaylı olmuyor. Bazen çok adaylı da olabiliyor. Ama inşallah Karar verilen adayla kongreye gidilir. Güzel bir kongre yapılır. Yani bir kongre yaparız daha.
Peki de belki de ilk kez mi orta, yani bir ilçeden önce ille ilgili bir karar veriliyor?
Şimdi şöyle, biz tabii son birkaç haftadır hem işte bu salgından dolayı, kısıtlamalardan dolayı hem de bazı vakalardan dolayı geldi zaman sıkıştı.
Evet.
Şu anda Ortahisar'da bugün sadece il konuşulmayacak, Ortahisar'da konuşulacak.
Evet.
Ortahisar yapılacak. Bu arada tabii kadın kolları Ortahisar kongremiz de yapılıyor Salı günü 12'sinde.
Evet.
Yani hızlandırılması gerekiyor. Şubat ayı ortasına kadar kongrelerin bitmesi yönünde talimatı var genel başkanımızın. Dolayısıyla biraz süreç hızlı işleyecek yani.
Anladım. Hayırlı olsun diyoruz tekrar başkanım.
Çok
Varsa